Ben farklıyım diyor beyni de. Ne olur gel beni doyur. Beni aç. Yani beynin ihtiyacı olan şeyi bıraktırıyoruz. Mideye doldurtmaya başlıyoruz ve çocuk isyan eder buna. Öfke yaşar. Yemek istemez, oturmak istemez. Bunu bilerek hareket etmemiz lazım. Oğlum, kızım, ya gel beraber şöyle bir kaşık da olsa bir tadına bak. Tamam, yemek istemiyorsan yeme. Dayatmak, zorlamak, çatışmaya girmek. Üstün zekalı bir çocukla çatışıyoruz. Deha bir çocukla çatışıyoruz. Bunun faturası çok ağır olur. Çok ağır olur ileride. Aman. Aman çatışmaya girmeden sükunetle, yani yemek zorunda değil o anda. O anda istemiyorsa bırakalım yemesin. Çok dert değil. Eğer başka bir şeyle meşgul olmak istiyorsa çocuk.